Çok hazırım.
Çok mu hazırsın?
Evet.
Kayıttayız.
Merhabalar, bugün yanımda çok özel bir konuğum var. Kendisi Gece. Nasılsın Gece?
İyi.
Hoş geldin. İyi misin?
Evet.
Neler yapıyorsun?
Ne?
Neler yapıyorsun?
Oyuncakları oynuyorum, yemek yiyorum.
Başka?
Yemekten sonra ellerimi yıkıyorum.
Nasıl yıkıyorsun? Bize bir gösterir misin?
Sabun alıyorum. İniyorum. Sonra
Sonra ne yapıyorsun?
anne bana yardım eder misin?
Ha. Diyorsun.
Sonra
Anne yardım ediyor mu? Etmiyor mu? Peki evde günlerin nasıl geçiyor?
İyi.
İyi. Babanın evde olmasını sevdin mi?
Evet.
Güzel miymiş? Neler oynuyorsunuz anneyle babayla? En çok ne oynamayı seviyorsun?
Lego!
Lego! Peki en çok ne yemeyi seviyorsun?
Mercimek!
Mercimek mi? Meyvelerden en çok hangisini seviyorsun?
Greyfurt!
Greyfurt seviyorsun. Yaz gelse hangi meyveyi yersin?
Çilek!
Çilek. En sevdiğin renk ne renk?
Turuncu.
Sen turuncu seviyorsun diye ben bunu giydim. Yakışmış mı? Senin hiç hayvanın var mı evde?
Yok.
Yok mu? Peki kedin var mı?
Yok.
Kandırıyor musun yoksa sen bizi?
Evet.
Kandırma, söyle, kedilerinin adı ne?
<laughs> Minnet sarı.
Ne? Köpeğinin adı ne?
Şişi.
Peki galiba anneannede de varmış iki tane köpek.
Evet.
Onların adı ne?
Tintinli çıt çıt.
Peki Alpişko'nun köpeğinin adını hatırlıyor musun?
Şila.
Evet, Çak.
Tam.
<laughs> Peki sen bir hayvan olsan hangi hayvan olmak isterdin?
Baykuş.
Baykuş, inanmıyorum. Peki baykuş olsan nereye uçardın?
Havalara.
Havalara uçardın. Peki şimdi dışarı çıkacak olsak, çıkabilsek yani. Nereye gitmek isterdin?
Atan baya.
Nereye?
Atan baya.
Orası neresi?
Orman.
Ormana gitmek isterdin. Ne yapardın ormanda?
Uçardım.
Nasıl uçardın göster.
Çay yap, çay yap, çay yap.
Gece.
Efendim.
Sen opera seviyor musun?
Evet.
Gittin mi hiç operaya?
Evet.
Papageno'yu mu daha çok sevdin, Wolfie'yi mi?
Wolfie.
Wolfie'yi mi daha çok sevdin? Peki şimdi bize bir opera söylemeni istesem mesela Figaro mu söylersin, Papageno mu?
Fidera.
Nasıl söyleniyor Figaro?
Fidera, Fidera.
Sen büyüyünce peki ne çalmak istersin?
Tamam.
Keman. Bu aralar dışarı çıkmıyoruz değil mi? Niye çıkmıyoruz?
Milyonlar var.
Mikroplar var değil mi dışarıda? Peki öksürsek mesela kimi ararsın?
Doktor Branda'yı.
Ne yapar Doktor Brander?
Dördüncü ilaç verir.
Korkunç ilaç mı verir bize? Mesela çıkırt, ben verdim sana.
Bunun adı Tadlı Puşera.
Lopçala mı? Peki sen ne anlatmak istersin bize?
Dün elinde şuşi var mı?
Ha tamam. Senin hiç hayvanın var mı?
Evet.
Kimler var?
Sarı.
Başka?
Sushi.
Başka?
Minnak.
Peki anneannenin hayvanı var mı?
Evet.
Nesi var?
Köpek.
Köpeği, adları ne?
Ağlar çinçin çiçek.
Peki
Dedileri o tatile gitti.
anneannenin kedileri tatile mi gitti?
Evet.
Nereye tatile gittiler?
Şuradaki tepenin oraya.
Oraya gittiler. Evinde hiç oyuncakla oynuyor musun?
Anlıyorum.
Ne oyuncakla oynuyorsun?
Hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorsun. Ben sayayım sana oyuncakları, sen en sevdiklerini söyle.
Evet.
Mesela Lego oynamayı seviyor musun?
Hayır.
Sevmiyorsun. Ne yapıyorsun Lego'yla?
Ledo birazcık Ledo fazla var. O için çok fazla tutuya doymak lazım.
Çok mu Legon var?
Evet.
Nereden geldi bu Legolar? Kim vermişti? Rüzgar abi.
Yüzer abi.
Büyümüş değil mi? Sana büyüyünce kendi Legolarını vermiş.
Evet.
Peki resim yapmayı seviyor musun?
O çok fazla kalemim var.
Çok fazla kalemin var.
Evet.
Peki nereyi boyamayı seviyorsun en çok?
Duvara.
Peki gece yemek yemeyi seviyor musun? Ne yemeyi seviyorsun en çok?
Tatlı.
Tatlı. Hangi tatlıyı seviyorsun en çok?
Kayısılı.
Kayısılı tatlı. Kahvaltıda kimle konuşuyorsun? Sen bana soru sor.
Hayvanlar evde var mı?
Evet, var benim hayvanım.
Hangi hayvan isimleri ne?
Bir köpeğim var adı Sushi. Bir kedim var adı Sarı. Bir de minnağım var.
Peki onların adı ne Şif?
Neden mi sushi? Şimdi sushi bize geldi. Biz de dedik ki babanla bunun adı ne olsun, ne olsun düşündük, düşündük, düşündük. Su şişesi olsun dedik. Adı sushi, soyadı da şesi oldu.
Ama soyadı kedilerin soyadı nedir?
Kedilerin soyadı yok. Ama Minnak'ın adı niye Minnak biliyor musun? Minnak bize ilk geldiğinde böyle bu kadar minnacıktı. Sonra yedi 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 tombul oldu.
Sarı.
Sarı'nın adı da önce Sarı'ya biz başka bir isim vermeye karar verdik. Önce Sarı'ya Pişi diyorduk. Ama biz Pişi diyorduk, sushi bakıyordu. Pişi diyorduk, sushi bakıyordu. Bize sarı kedi, sarı kedi derken adı Sarı oldu.
Peki Minnan ismi var mı?
Minnak'ın soyadı yok. Bir tek ismi var. Senin oyuncakların var ya hani Bodrum'dan gelen. Onların adı ne?
Tonton, bonbon, maviş.
Bir
Bonbon.
de şey vardı. Beyaz bir kedin vardı galiba.
Evet, onların adı da Diz. Diz'in adı neydi?
Pamuk?
Yok, Diz.
Aa, neydi? Peki şeyi soracağım, hatırlayacak mısın bakayım? Deniz ablayla Güven abi var ya. Onların köpeklerinin adı ne?
Ne?
Nina ile Rudi.
Ninalar Rudi.
Evet. Seviyor musun onları? Diyelim ki şimdi dışarı çıktık. Nereye gidelim istersin?
Boyacıya.
Boyacıya. Boya mı alırsın? Ne renk boyalar almak istersin?
Bir sürü boya.
Bir sürü boya. Mesela
Merhaba.
bordo boyanız var mı acaba?
Vardı.
Var.
Nerede?
Çıkırt.
Yok, boya.
Nasıl bir boya istiyorsunuz?
Bu boyaları da dire.
Fırçayla mı boyamak istersin, parmak boya mı?
Parmak boya. Böyle böyle.
Sonra da kendini mi boyuyorsun?
Hı.
Nerelerini boyuyorsun mesela? Sonra nasıl temizleniyor peki o boyalar?
Banyoda.
Ne yapıyorsun banyoda?
Su dolduruyorum. Hep sana atıyorum.
Kendine nasıl atıyorsun suyu? Dolduruyorsun böyle kovayla.
Hop.
Dökülüyor bütün üstünden. Gözlerin yanıyor mu?
Boyadan böyle yanmaz.
Ha, o boyadan gözler yanmaz. Peki şampuandan yanıyor mu gözler?
Benim şampuandan yanmıyor.
Bebek şampuanından yanmıyor. Ne yakıyor senin gözlerini?
Babanın şampuanı.
Peki yemek yaparken gözlerini ne yakıyor?
Haber.
Hardal da yakıyor başka. Ne keserken yanıyor gözlerin?
Ne?
Soğan?
Soğan.
Evet, böyle keserken yanıyor mu gözler? Ağlıyor musun?
Evet.
Evet. Peki yemek yapmayı seviyor musun?
Yemekte pırasa gözümüzü yatar mı?
Pırasa da bazen soğan gibi olduğu için yakabilir. Peki sen yumurta çırpabiliyor musun?
Evet.
Nasıl çırpıyorsun?
Yum yum yum.
Yumurtayı kırabiliyor musun?
Evet.